Evet değerli arkadaşlar, Kenan Oto'dan herkese selamlar, herkese merhabalar. Yine bir video ile karşınızdayız. Bugünkü anlatacağımız konu aracımız 2012 Renault Scenic 1.5 DCI EDC. Arkadaşlar, müşterimizin şikayeti araç çalıştırılıp vitese takılıp hareket etmeye başladığı andan itibaren ciddi bir uğultu sesi geliyor. Deneyelim bakalım nedir? Evet arkadaşlar, aracımızı çalıştırdık. Şöyle harekete başlayalım bakalım müşterimizin evet şikayeti. Araç hareket etmeye başladığı an duyuluyor mu bilmiyorum. Ciddi bir uğultu sesi, hırıltı sesi araçtan geliyor. Hareket etmeye başladığımız an ses başladı. Videolara yansıyor mu bilmiyorum. Şu anda bize çok ciddi bir hırıltı sesi geliyor. Şöyle biraz hızlanalım. Evet. Arkadaşlar, size bir de aracın dışından ben bir video çekip sesi net olarak dinlettireceğim. Şu an bize çok net geliyor. Evet, hızlandıkça da ses artıyor. Şöyle yavaşlayalım. <clears throat> Bu arada aracımız 115.000 kilometrededir arkadaşlar. Aslında bu kilometrelerde çok nadir bu arızalar olur ama inceleyeceğiz tabii ki. Şöyle. Evet, bir duralım. Durduk. Ses gitti. Hareket edelim. Evet. Hareket etmeye araç başladığı an bariz bir şekilde ses geliyor. Hatta kulak tırmalıyor, yani çok ciddi bir şekilde ses geliyor. Bir de dış bir çekim yapacağım arkadaşlar. Onu da size dinletmek istiyorum. Daha bariz duyarsınız sesimizi. Şimdi bir şöyle aracı inceleyelim bakalım. Evet değerli arkadaşlar, aracımıza gerekli incelemeleri yaptık. İncelemelerden sonra şanzımanın sökülmesine karar verdik, vites kutusunun. Demin videoda gösterdiğimiz, yani videolara yansıdıysa eğer, sesin sebebi şudur. Şu rulmandır. Yani prizrek rulmanıdır. Prizrek rulmanının bozulması sonucunda araç işte bu arızayı, bu sesleri meydana getiriyor, çıkartıyor. Bu rulman değişecek. Tabii bununla beraber diğer şu rulmanlar da değişecek. Şurada rulmanlar var. Diğer grup dışı rulmanlar da değişecek. Bitirdikten sonra tekrar sizlere bir video paylaşacağız. Evet değerli arkadaşlar, aracımızın onarımını bitirdik. Yol testine çıktık. Yol testini de sizle beraber yapalım. Şöyle. İlk etapta gelen ses şu anda Yok. Evet. Araca ilk bindiğimizdeki o çıkan ciddi bir hırıltı sesi, uğultu sesi. Az evvel vites kutusunun üstünde de gösterdim zaten o rulman bozuk diye. Şu anda tamamen ortadan kalkmış. Tabi aracın şanzımanın diğer rulmanları da değişti. Komple keçeleri vesaire, efendime söyleyeyim. Onarımı yapıldı. Gözden geçirildi. Şöyle dönüş yapalım. Evet. Diğer viteslerde de ses yok. Son derece iyi bir şekilde oldu. Evet. Evet. Diğer vitesler de iyi. Hiçbir problem, hiçbir uğultu, vites geçişlerinde hiçbir sıkıntı kalmadı. Arkadaşlar işlem tamamdır. Aracı müşterimize teslim edeceğiz. Etmeden evvel size neler yapıldı kısaca bir özet geçeceğim. Vites kutusu söküldü. Priz direk rulmanı, diferansiyel rulmanı, grup rulmanları hepsi değişti. Keçeler değişti. Vites kutusunun kontrollerini yaptık. Dişli vesaire, sekromençlerde herhangi bir anormallik var mı yok mu kontrol edildi. Aracın debriyaj kavraması iyi durumda. O yüzden kavramayı değiştirmedik. Değişme gereği duymadık. Müşterimize bilgisini de verdik. Efendime söyleyeyim. Yani araç tamamdır. Aracın maliyeti, vites kutusunun sökülmesi, takılması, işte rulmanların değişmesi indirimli olarak 4500 TL'dir. Bugün 2020 Aralık ayındayız şu anda. Bugünkü kur değerlerinden 4500 TL indirimli fiyatıdır. Bunun da fiyatını böylelikle size belirtmiş olayım. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Yeni yılda inşallah daha iyi, daha sağlıklı bir günler görürüz. Koronasız günler görürüz. Bizi izlemeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ayrıca. Hepiniz hoşça kalın. Abone olup beğenirseniz bizi de mutlu edersiniz. Hoşça kalın.